Tek taraflı işitme kaybında cross sistemleri e, ve BAHA e, cihazları kimler için uygundur?
Ee, tek taraflı işitme kaybının varlığında bu sistemleri genelde kullanıyoruz. Bir tarafın normal olduğu veya normale çok yakın olduğu durumlarda e, uygun bir rehabilitatif yöntem e, olarak değerlendirilebilir. Ama işitme cihazı, yani cross sistemler tarafında baktığımızda duymayan tarafa mikrofonu sadece aktif bir cihaz, duyan tarafa da hoparlörü aktif bir cihaz kullanarak artık yeni teknolojiyle kablosuz olarak sesleri duymayan taraftan toplayıp duyan tarafa iletebiliyoruz. Bu gürültülü ortamlarda çok ciddi katkı sağlıyor kişilere. E, aynı şekilde yön tayininde de minimal de olsa bir katkısı var. E, BAHA'da ise bu durum biraz daha farklı. E, kemiğe implantı işitme cihazı bölümünde ise burada herhangi bir e, duyan tarafa müdahale yapılmıyor. Duymayan tarafa cihazı kemiğe implantı şekilde yerleştiriyoruz. Kemik yolundan katıların sesleri e, kayıpsız bir şekilde iletmesiyle e, kemik yolu cihaz sesleri topluyor, titreşimle kafatasına iletiyor. Kafatasından da duyan taraftan sesler algılanıyor. Burada da böyle bir sistem var. E, böyle kısaca anlatabiliriz.
<laughs> Teşekkürler.
Rica ederim.